Öptürme meraklısı değildim böyle, öpenden çekiyorum, çekiliyorum falan. Bir gün bir maneviyat bir uçaktan böyle iniyorum. Millet beni karşılıyor, elimi öpmek istiyor. Ben çekiyorum, çekiyorum. Diyorlar ki niye çekiyorsun elini? Elini öpen cennete girecek diyorlar. Ben de ikisi, ikisi birbirinden otuz elim kırk elim olsa bu ümmet Muhammed'e uzatıyorum işte. Var mı diyeceğiniz? Evet. Yani el öpmek ne demek? Eli tutanın elini tutmak demek. İbrahim Peker